Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Uğur Böceği ve Kara Kedi güncellemesi gelmiş. Bakar mısınız şu ek- Arkadaşlar sizi göremiyorum. Neyse, bakar mısınız şu ekrana? Galiba ilk e, e, Uğur Böceği ve Kara Kedi ile e, Kara Kedi güncellemesinde ilk video çeken benim. Herkes spoiler veriyor ama oyunu gidip de incelemiyorlar. Ve şu anlık güncelleme gelmiş. Saat beşte mi dörtte mi üçte mi ne gelmişti arkadaşlar. Şimdi ben oyunu güncelledim ve şuna bakar mısınız? Bundan almak istiyorum. Şunlara da bakın. Bu bir kere arkadaşlar insanları kötüye çeviriyormuş. Galiba arkadaşlar bu arada e, Uğur Böceği ve Kara Kedi güncellemesinde ilk video çeken benim arkadaşlar. Yani spoiler e, olmuyor arkadaşlar. Yani herkes spoiler çekmiş. Ama ben Uğur Böceği ve Kara Kedi ile e, Kara Kedi güncellemesinde ilk video çeken ve oynayan kişiyim bu güncellemede. İlk. Yani ilk, bir ilk yani. Herkes haberdar olamamış galiba. Ben her zaman e, bir Selena izliyorum arkadaşlar. Selena'yı izledikten sonra güncelleme gelmiş mi gelmemiş mi hep P K X'de bakıyorum arkadaşlar. O yüzden de çok, ya çok merak ediyorum tabii ki de. Çünkü Uğur Böceği ve Kara Kedi güncellemesini. Ben bu güncellemeyi keşfettim arkadaşlar. Aşırı güzel bir güncelleme. Ve ödüllerimi almıştım. Şu kostümden alacağız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bug'a girdi galiba. Girmiyor. Ben girdirip geleceğim arkadaşlar. Azıcık daha bekleyelim. Ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bug'a girmiş galiba. Girmiyor. Durun bir dakika sesini kısayım. Arkadaşlar bug'a girmiş galiba. Girmiyor oyuna. O yüzden ben girip geliyorum. Ve arkadaşlar girdim P K X'de. Şunlara bakar mısınız? Hemencik daha fazla bilgi alın diyorum. Şuna bakar mısınız? Çok iyi. Marinette'in evine bakın inşallah. Ee, gerçek parayla satılmıyordur. yirmi beş bin liram var. Oha, yeni etkinlikler. Çok iyi değil mi yani etkinlikler güzel. Bakın burada Yeni sürpriz kutu gelmiş. Arkadaşlar şu elli elmas için kesinlikle elmaslarımı biriktireceğim. Hmm, Ay, yanlış yere girmişim. Arkadaşlar nerede? Ev. Ya parayla satılıyor. Biliyordum işte arkadaşlar. Bunlar da parayla satılıyor. Bu güncellemede hiçbir şey alamayacağız galiba. <gasps> Bunu alabiliriz. Bakın arkadaşlar şu... Durun bir dakika. Şuna bakın. Ay. <laughs> Şuna bakın. Benim, benim de tesadüf eseri yirmi beş bin liram var gördünüz. Ay ne yapıyorum ben? Şunu mu alsam acaba? Bu da çok tatlı duruyor ama en çok Marinette'ten. Marinette çok iyi ya. Bakın bu da var. Bu kanat kaç liraya satılıyor biliyor musunuz? Şu kanat arkadaşlar, şu. Şuradaki kanat. Yani elmasla satılıyor arkadaşlar. Ve yine ev eşyaları gelmiş işte. Oha! Arkadaşlar şuradaki e, şey arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle elmasla satılıyordu bu Futurix bahçe. Kesinlikle elmasla satılıyordu. Galiba kıyak geçmişler bize. Hadi sizlerle birlikte alalım. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Oha çok güzel. Şuna bakar mısınız? Üstü de çok güzel. Oha bu hiç gelmemiş. Bu yüz galiba. Mükemmel ya. Çok beğendim. Hadi gelin birlikte deneyelim. Yine bug'a girdi arkadaşlar. Ben yine bug'a girdi arkadaşlar. O yüzden ben yineden girip deneyeceğim. Hadi gelin sizlerle birlikte deneyelim arkadaşlar. Hemencik girdim.
Oha, şuna bakın. Çok güzel. Hemencik giyiniyorum. Wow. Kesinlikle şu gözlüğü çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Şu kulaklığı da. Neyse, şuna bakın. Çok iyi. Bunun çantası falan falan yok mu arkadaşlar? Yokmuş. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Bunun bir özelliği özelliği yok mu? Bunu boşuna mı aldık? Bunu boşuna almışız arkadaşlar. Neyse, bunu kombinime kaydedeyim. Amına kaydedim. Artık. Ben bunun özelliği var sandım. Ama bu zırh değil ya Irmak. Kabul et. Bu zırh değil. Yeni ada açılmaya başlıyor. Yeni oyun başlıyor. Ve sürpriz kutuları göstereceğim arkadaşlar. Bu ikinci sürpriz kutumuz burada. Şu köprüyü evden geçtikten sonra burada. Hemencik uçan kaykayımı alayım. Aldım. Ay iki yüz T L. Çok güzel. Hem de iki tane koymuşlar. Kıyak geçmişler arkadaşlar. Ah! Ay ne oldu be? Ay. Arkadaşlar. Ya ben nereye girdim Allah aşkına arkadaşlar ya? Yok ya. Alınmıyor. Arkadaşlar ben çok zıplama içeceğini alacağım. Bir tanecik bile alayım. İçeyim mi arkadaşlar? İçeyim bence.
Yürürken çantadan bir şey almam gerekiyor. Oha, çok zıplıyor. Arkadaşlar. Aldım. İki elmas. Çok iyi. Buna çok ihtiyacım var arkadaşlar bu arada. Bakalım başka var mıymış arkadaşlar? Sürpriz kutu. Bakalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar. Bakın. Burada iyi kelebekler var. Çok iyi değiller mi? Neyse. Arkadaşlar Grinch'i yenmemiz gerekiyor. Ay Grinch diyorum ya. Flicker yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Flicker yenmemiz gerekiyor Uğur böceğiyle. U ka kara ne diyorum ben ya? İşte yenmem yenmemiz gerekiyor Flicker'ı arkadaşlar. Şurada vardı sanki. Neyse. Sürpriz kutular bu kadar galiba. Bilemedim. <gasps> Yine iyi bir kelebek. Çok güzel. Hep iyi olsun kelebekler arkadaşlar. Hiç kötü olmasınlar. <gasps> Birin son e, buradaki sürpriz kutumuz. İki elmas. Çok iyi. Bakalım. Arkadaşlar. Bakalım. Burada var mı acaba, çok merak ediyorum. Bence yok ama. Aldı birisi galiba. Yok. Bir gözden geçirelim arkadaşlar. <gasps> Şunu görüyor musunuz? Paris şeyinin orada. Hemencik alalım arkadaşlar. Ne yapayım? İki tane var galiba. Bilemedim ama. İki tane var galiba. Bakalım. Bakın. Görüyor musunuz bilmem ama var.
Aa, az kalsın düşecektim. <gasps> Düştüm. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. What? Durun arkadaşlar. Ben buraya kadar emek verdim. Nasıl oraya kadar gidebilirim? Nasıl oraya kadar gidebilirim? Wow, çok iyi zıplıyorum ha. Arkadaşlar çok güzel zıplıyorum ya. Şimdi ben e, yine iyi zıplama içeceğini alırsam o zaman çok iyi olabilir. Hadi gidelim ya. Benim canım çok sıkıldı. Hemencik içeyim şunu. Ve sürpriz kutuyu alalım inşallah. Bunu buraya koyayım. Lazım olunca çıkarırım. Şunu çıkarayım, belki işe yarar. <gasps> Ya gerçekten bıkıyorum bundan ya. Ya gerçekten bıktım. Burayı yürüyerek geçsem ne olur? Geç, geçemezmişim. <laughs> Neyse. Ya! Sonunda arkadaşlar ilk defa böyle düşmedim. Arkadaşlar ya, ya bu ne arkadaş? Arkadaşlar bu ne ya? Anne bu arkadaşlar bu arada annem geldi, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Ve Aa, yeter. Bıktım ya. Bıktım. <laughs> Sakın, sakın düşmek yok. Ya bunu gitmek çok zor ya. Ben en iyisi uçan uçan diyorum ya. Uçan çiçek. İşte burada işler zorlaşıyor arkadaşlar.
Oha, ta nereye geldik? Neyse. Bunu buraya koyayım. Şimdi bir tane içecek. Ya bu nasıl olur? Azıcık daha şuraya gelmem gerekiyor. Arkadaşlar alamadım ya sürpriz kutuyu, neyse. Arkadaşlar bu zengin dünyada en fakir benim galiba. Yok, ben değilmişim. Benden de fakirlerim varmış arkadaşlar, ne yapayım. Ama zıplarken şöyle oluyor. O yüzden sevdim bu zırhı. Azıcık. Yani arkadaşlar azıcık sevdim. Taram. Size evimin içini gezdireyim arkadaşlar. Bu fasulye evimin içi gerçekten mükemmel. Bu fasulye evimin içini beğenmezseniz beğenmeyin. Ben beğenirim. Gerçekten mükemmel. Burada tuvalet var, banyo. Burada benim şeyim var. Burada mutfak var. Çünkü evin yeri çok kötü olduğu için. Evde sadece ama sadece dört oda var. Ben o dört odada ne yapayım arkadaşlar? Buraya da bahçe yaptım. Sizce evim güzel mi? Ben arkadaşlar oyuna para yatırmıyorum kesinlikle. Siz yatırıyor musunuz? Aşağı yorumlara yazın. Bu arada diğer evimi de gezdireyim isterseniz, dilerseniz tabii.
Gel de bir tane çorba ye gel.
Arkadaşlar şu anda videom sona erdi. Annem de tam beni yemeğe çağıracaktı. O yüzden kestim videoyu. Arkadaşlar zırhın özelliği gitti. Zırhın özelliği gitti arkadaşlar. Durun bir dakika.
Neyse bugünlük videom bu kadardı. Buradan da istediklerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.